Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Allah haccınızı kabul eylesin. Bugünkü
Var mı?
Yok çalışma. Bugünkü konumuz inşallah konulu tefsir olarak ele alacağımız Allah-u Teala'nın varlığı, birliği, Allah-u Teala'nın sıfatları, tevhid ve şirk hakkında olacak. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle dediler. Ey Muhammed, Rabbini bize tanıt. Rabbin gümüşten midir, altından mıdır, bakırdan mıdır, zebercetten midir, nedendir bize bir tanıt demeleri üzerine Yüce Allah İhlas-suresi dediğimiz sureyi inzal buyurmuştur. Evet, müşriklerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ey Muhammed bize Rabbini tanıt demeleri üzerine Yüce Rabbimiz İhlas suresini inzal buyurmuştur. Hadislere yine baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim İhlas suresini okursa Kur'an'ın üçte birini okumuş gibidir buyuruyor. Alimler bu konuda şunu söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim üç bölümden müteşekkildir. Birincisi Allahu Teala'nın varlığı, birliği. İkincisi e, ibadetler, muamelat bölümü. Üçüncüsü ise peygamberlerin kıssalarını anlatan kıssalar bölümünden oluşmaktadır diyorlar. Ve dolayısıyla baktığımız zaman kim Fatiha, şey, İhlas suresini okursa Kur'an'ın üçte birine denk gelmiştir. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüdür. Buradan baktığımız zaman Allahu Teala'nın sıfatlarını en güzel, en mükemmel şekilde İhlas suresinden başka bir sure özetleyememiştir. Sadece İhlas suresinde Allahu Teala'nın bütün fiilleriyle e, en mükemmel şekilde e, e, özetlenmiştir. Mesela Semet ismi Allahu Teala'nın Kur'an'da başka bir yerde geçmemektedir. Evet, İhlas suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul huvallahu ahad. Ey Habibim de ki o Allah ahaddir. Yani burada ahad dediğimiz zaman yani birin karşılığı değildir. Yani o tektir. Allahu samed. Allah samettir. Samet hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şey ona muhtaç olan demektir. Lem yelid ve lem yulad. Bu ayetlerle de Yüce Rabbim Hristiyanlara, Yahudilere ve müşriklere de aynı zamanda bir reddiyedir. Çünkü Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur. Hristiyanlar Hazreti İsa Allah'ın oğludur dediler. Müşrikler de işte melekler Allah'ın kızlarıdır dediler. Baktığımız zaman bu ona bir reddiyedir. Yani lem yelid, Allah doğurmamıştır. Yani kızı, oğlu olmamıştır. Ve lem yulad, ve doğurulmamıştır. Yani soy namından Allahu Teala her şeyi reddediyor. Yani e, soy namından ona hiçbir şeyi is, e, isnat edemiyoruz. Edilmez. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Onun hiçbir dengi, ortağı, eşi ve benzeri yoktur. Tabi Allahu Teala'yı en güzel tanıtan, en güzel açıklayan bu suredir. Allahu Teala'yı tanımamız için de Allahu Teala'nın sıfatlarını bilmemiz lazımdır. Bazı e, Peygamber Efendimiz hadislerinde de Allah'ın zatı hakkında değil, sıfatları hakkında düşünmemizi Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Tavsiyede bulunuyor. Onun için biz de Allahu Teala'yı onu nasıl tanımamız gerekiyorsa o şekilde tanımamı, e, tanımaya çalışacağız inşallah. Tevhid her yönüyle birlemek demektir.
Şirk ise herhangi bir şeyi ona ortak koşarak ortak koşmak demektir. Cumhur ulemaya göre tevhid Allahu Teala'yı zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemek demektir. Evet, Yüce Allah'ın yarattığı şeylerden kendisini ayıran özel sıfatları vardır. Yani yaratılanla yaratılmışların arasında bir farkın olması için Allahu Teala'nın özel sıfatları vardır. Ki yaratılanlar farklı, yaratan farklı olsun diye. Ve Yüce Allah mükemmellik ifade eden sıfatlarla donatılmıştır. Tabi sıfatları belli bir sınırda sınırlandırmak uygun değildir. Ama itikat alimleri ne yapmışlardır? Bunların daha iyi tanınması, daha kolay öğrenilmesi için bunları bazı kısımlara ayırmışlardır. Allahu Teala'da e, sıfatlar iki kısma ayrılmışlardır. Allahu Teala'da bulunması vacip olan sıfatlar, bir de Allahu Teala'da e, bulunmaması, yani mümteni olan sıfatlar diye ikiye ayırmışlardır. Vacip olan sıfatları da alimler yine kendi içerisinde iki kısma ayırmışlardır. Bunlara zati ve subuti sıfatlar denilmektedir. Mümteni sıfatlar ise zaten bu zati ve subuti sıfatları e, zikrettiğimizde de dolayısıyla onlar içerisinden çıkıyor. Mesela Allahu Teala e, taaddüt, Allah hakkında taaddüt düşünülemez. Yani birkaç haşa Allah düşünülemez. Adem, yani e, sonsuzluk düşünülemez. Veyahut da e, muhalefetül havadis, yani bir şeye benzeme gibi, sonradan yaratılan bir şeye benzeme gibi Allah hakkında düşünülemez. Biz bu sıfatları öğrendiğimiz zaman o mümteni sıfatlarını ne yapmış oluyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. Evet, Allah vardır ve bütün kainatın lisan-ı haliyle, yani bütün kainat lisan-ı haliyle onun bir olduğuna delalet ediyor. Allahu Teala için vacip olan sıfatları açık, açıklamaya ihtiyaç vardır. Çünkü onlar açıklanınca zıtları olan ve Allah'a yakışmayan sıfatlar dolayısıyla dolaylı yollardan çıkmış oluyor. Şimdi Allahu Teala'nın e, sıfatlarını kısa bir şekilde özetlemeye çalışalım. <clears throat> Zati sıfatlarından birincisi vücut, var olmak demektir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman birçok delil Allahu Teala'nın var olduğunu gösteriyor. Etrafımıza da baktığımız zaman Allahu Teala'nın varlığını ve birliğini gösteren birçok delil ve alamet vardır. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de de اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَاِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَاِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. Yani insan bakmaz mı devenin nasıl yaratıldığına, Göğün nasıl yükseltildiğine ve dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl döşendiğine bakmaz mı? Yani bunlara baktığı zaman Allah'ın varlığını ve birliğini e, bu delillerle de görebiliyor. Bunun gibi birçok ayet-i kerime Allahu Teala'nın var ve bir olduğunu bize göstermektedir. Kıdem, Allahu Teala'nın varlığının başlangıcının olmamasıdır. Her şeyin belli bir tarihi vardır, doğum tarihi vardır, yapılış tarihi vardır ama Allah Teala için böyle bir şeyin, yani varlığının başlangıcı düşünülemez. Ve aynı şekilde beka, Allah'ın varlığının sonu da yoktur. Bunlar, yani bu saydığımız bu zati sıfatlar sadece Allahu Teala'da vardır. Ya bazı sayacağımız sıfatlar da kullarda cüz'i bir şekilde vardır ve geçicidir. Vahdaniyet, Allahu Teala'nın bir olması demektir. Allahu Teala'nın bir olması demek, yani zatında birdir. Cüzlere, elementlere, parçalara bölünmez. Allahu Teala biraz önce söylediğimiz gibi hem zatında, hem sıfatlarında, hem de fiillerinde tektir. Yani zatında onun e, elementlere, parçalara bölünmesi mümkün değildir. Sıfatlarında Allahu Teala sıfatlarındaki, yani biraz önce söylediğimiz gibi bazı sıfatlar vardır ki sadece Allahu Teala'ya hastır. Şimdi zikredeceğimiz bazı sıfatlar da vardır ki bunlar e, Allahu Teala'ya mahsus, insanlarda ise cüz'i bir şekilde vardır. Ve fiillerinde Allahu Teala hiçbir ortağa, hiçbir şeye muhtaç değildir. Allahu Teala bir şeyin olmasını dilediği zaman ona kun feyekun der. Ve izâ erâde şeyin en yekul lehu kun feyekun. Yani Allah bir şeyin olmasını dilediği zaman ona kun der ve o da hemen oluverir. Yani fiil, yani o iş yapmak için bir şeye ihtiyacı yoktur. Hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Onun için Allahu Teala'yı zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemek bu tevhid inancının esasıdır. Evet. <clears throat> Bir de Allahu Teala'nın e, muhalefetun lil havadis sıfatı vardır. Yani sonradan yaratılmışlara benzememesi demektir. Allahu Teala yaratılmış hiçbir şeye benzemez. İkincisi ise Allahu Teala'da bulunması vacip olan sıfatların ikincisi ise subuti sıfatlardır. Ki bu da hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvindir.
Bu sıfatların Allahu Teala'da olması ve devamlı olması, devamlı olmasıdır. İnsanlarda da bu sıfatlar vardır. Cüz'i ve e, devamlılık arz etmez. Mesela hayat. Allahu Teala hayat sahibidir. Yani insanlar da hayat sahibidir. Ama insanların hayatları geçicidir ve cüz'idir. Hayat, ilim, ilim, semi, basar, bu sıfatları saydığımız zaman hepsi insanlarda olan sıfatlardır. Ama insanlardaki cüz'i ve geçici sıfatlardır. Allahu Teala da külli ve devamlılık arz eder. Tabi bu sıfatların içerisine baktığımız zaman yani e, İslam alimleri bunların içerisinde birçoğunda, yani bazılarında da daha hala günümüze kadar e, ihtilaf etmişler. Ondan sonra tartışma konuları olmuş, olmuştur. Mesela kelam konusunda Allahu Teala'nın işte Kur'an-ı Kerim mahluk mudur değil midir tartışması çıkmıştır ve birçok İslam alimi bu yüzden dolayı öldürülmüştür veyahut da hapsedilmiştir, işkence edilmiştir. Evet. Tevhidi üç kısma ayırmıştık. İşte Allahu Teala'nın zatında birlemek, sıfatlarında birlemek ve fiillerinde birlemektir. Ve özet olarak da tevhidi şu şekilde de özetleyebiliriz. Kainattaki tevhid. Yani bunu da beş kısma ayırarak şu şekilde özetleyebiliriz. Kainattaki te- tevhid. Her varlık bu inancı bize haber verir. Yani kainattaki tevhid, bütün varlıklar, her varlık Allahu Teala'nın var ve bir olduğunu bize haber verir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sık sık bu konu vurgulanmaktadır. İkincisi ise siyasette tevhid, yani yönetmede tevhid. Allahu Teala yeri ve göğü yaratmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Allah yerin de Rabbi, göğün de Rabbidir. Yani Allahu Teala yeri ve göğü yarattıktan sonra onları başıboş bırakmamıştır. Yönetmiştir, yönlendirmiştir. Yani Allahu Teala göğün hükümleri Allah'a aittir, yerin hükümlerini biz yönetiriz demek, bu da tevhid inancına ters bir inançtır. Toplumda tevhid. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide. Yüce Rabbim Enbiya suresinin doksan ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. Ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde Gereği gibi ibadet edin, bana gereği gibi ibadet edin buyuruyor. İnsanlar, yani Müslümanlar ancak tevhid inancının etrafında birleşirlerse bir birliktelik elde edebilirler. Yoksa Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de o Yahudiler ve Hristiyanlar gibi olmayın emrinde ne geliyor? Onlara hak geldikten sonra, onlara e, ayetler, Allahu Teala'nın ayetleri geldikten sonra bölünüp parçalandılar. İşte Müslümanlar bunun gibi olmamaları gerekir. Yani bize hak geldi, Kur'an geldi, peygamber geldi. Peygamber ve hak ve hakikat geldikten sonra bu tevhid konusunda kişilerin bölünüp parçalanmasını Allahu Teala yasaklamıştır. Çünkü bizi tek bir ümmet olarak Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de vasıflandırmıştır. Evet, bir de kişide tevhid. İman edenler İslam'ın kendilerinden istenilen muvahhid tipli insan olmak, hayatın her anında tevhid inancını göstermek, kulluğu tek bir Rabbe yapmak durumundadırlar. Bütün benliği ve e, duygularıyla tevhid ilkelerine inanır ve bunun mücadelesini verir. Bu da kişinin e, tek başına yapacağı tevhiddir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Allahu Teala tarafından getirdiği her şeyi kalbiyle tasdik edip bunu diliyle de e, icra etmesi, söylemesi lazımdır ki o zaman tevhid inancına e, tevhid inancını yerine getirmiş olsun. Evet, biraz önceki söylediğimiz kişideki tevhidle yürek ve dildeki tevhid de aynı şeydir. Yani kişi Allah Resulü'nün getirdiği inanç esaslarını kalbiyle tasdik edip bunu diliyle de söylemesi gerekmektedir. Tabi bazı şeyler zıtlarıyla anlaşılır. Şimdi tevhid konusunun zıddı da şirktir. Şirk de baktığımız zaman bir işte uluhiyette şirk vardır, rububiyette şirk vardır. Yani biraz önce tevhid inancısını anlattığımız zaman zaten o şirkin, yani ilahlık bölümündeki şirkini de bir e, nebze anlatmış olduk. Yani Allahu Teala Rab'dır. Yani ondan başka ilah yoktur. Bu e, ilahiyetteki şirktir. Yani kişi eğer Allah'tan başka bir e, Allah'ın var olduğuna inanıyorsa bu kimse kafirdir, müşriktir. Bir de ibadetlerde şirk vardır. Bu da iki kısımdır. Bazısı büyük şirktir, bazısı ise küçük şirktir. Yani e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı hadislerinde e, yani büyük günahlardandır ama küçük şirk olarak tarif etmiştir. Mesela şimdi söyleyeceğimiz gibi işte riya küçük şirktendir.
Yani bu kişiyi dinden çıkaran şirk değildir. Kişiyi dinden çıkaran şirk Allah'la beraber başka bir ilahın olduğuna ve şimdi zikredeceğimiz bazı meselelerden dolayı bazıları kişiyi dinden çıkartır ki buna büyük şirk diyoruz. Bazıları kişiyi dinden çıkartmaz ki bu da küçük şirktir. Şirk, ibadette şirk, niyette şirk, amelde, dilde şirk. İbadette şirk, kulun yani bu büyük şirkin kısmına giriyor. Kulun yaptığı ibadeti Allah rızası için değil de başka bir takım e, kimseler için yapması ve Allah için yapması ve bunun yanında başka birini ortak edinmesine biz büyük şirk diyoruz. Yani Allah'la beraber başka kimselere de ibadet etmek. Bu büyük şirkin içerisine giriyor. Benim sizin için en çok, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, benim sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir. Yani bu büyük şirki yani Müslüman olan bir kimse zaten yapmaz. Peygamber Efendimizin ifadesiyle sizden, e, benim sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir buyuruyor. Ashab soruyor, ya Resulallah küçük şirk de nedir? O nedir ya Resulallah deyin dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki riyakarlıktır. Tabi bununla ilgili birçok hadis vardır. Allah ancak samimi bir niyetle kendi rızasını, rızasını gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. Allah sadece kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder. Evet, bu tür e, şirk kişiyi dinden çıkarmaz ama ameli iptal eder. Ancak büyük şirke düşme ihtimali de olabilir. Yani kişi bu şirke devam ettiği zaman da büyük şirke düşme ihtimali de vardır. İbadette şirkin ikinci kısmı Allah'tan başkasına yakın olma ve Allah için yapılacak bir ameli başkası adına yapmak. Buna ne diyoruz? Takarrub, yani yakınlaşmak için yapılan ibadet. Mesela bir kimse hayvanı keserken Allah'tan başkası için kesmek, bunun büyük şirk olması için de, yani bir hayvan kesiyor, bunu Allah'tan başkası için kesiyor. Ha bunun da büyük şirk olabilmesi için bu fiili yapan kişinin Allah'a ortak koşması şarttır. Eğer bu kişi Allah'a ortak koşuyorsa bu yaptığı fiilde o da bir şirktir. Eğer böyle bir inanç yoksa, yani Allah'a inanıyor ama bunun yanında da yakınlaşmak için bazı kimseleri aracı ederek veyahut o hayvanı keserken bu şekilde davranıyorsa, bu inancı eğer inancında başka bir Allah'ın da var olduğuna inanarak yapıyorsa bu büyük şirktir. Eğer böyle bir inanç yoksa işlediği küçük şirktir. Çünkü bu Allah'ı birleyen bir muvahhiddir. Ancak yaptığı amel bid'attir, büyük günahlardandır.
Üç, ibadette yani istigasede şirk. Allah'tan başkasının veremeyeceği herhangi bir şeyi Allah'tan değil de başkasından istemek. Allah'tan başkasının veremeyeceği herhangi bir şeyi Allah'tan değil de başkasından istemek. Mesela kulun bizzat ölülerden günahlarını affetmelerini, kabirlerini, kalplerini hidayete erdirmelerini, sıkıntılarını gidermelerini, ihtiyaçlarını karşılamasını istemesi bu tür şirke örnektir. Şayet yalnız Allah'ın gücünün yettiği bir şeyi Allah'tan başkasından isteyen kişi, istediği şeyi Allah'ın var edip yarattığına iman eder. Ancak kendisinden yardım e, dilenen kişinin Allah katındaki itibarı ve yüksek derecesinden dolayı Allah'ın yarattığı şeylerden dilediğini dilediği kimseye verme gücüne sahip olduğuna inanır ve Allah'tan değil de o zatlardan isteyecek olursa işte böyle birinin günahkar olacağı ittifak konusudur. Kafir olup olmayacağı ise ihtilaflıdır. Yani kişi Allah'tan istenecek bir şeyi başka zatlardan istiyor. Ama o zatın da Allah'ın üzerinde bir yetkisi yoktur. Allah onu dilerse veyahut da bunu yaparsa gibi e, şeylerden dolayı e, Allah'ın bunu yapma, yapıp yapmamada serbest olduğunu inancını varsa bu kimse büyük günah işlemiş olur. E, kafir olup olmamay, olmayacağı da ihtilaflıdır. Bazıları işte kafir olacağını söylemişler, bazıları da bunu reddetmişlerdir. Bununla ilgili de Yunus suresinde, Mü'minun suresinde, Zümer suresinde, Sebe suresinde baktığımız zaman bu ayetlerde de zikredilmektedir. Bir de vesile edinme şirki. Burada da bir şey bir şey dileyen istediğini herhangi bir yaratıktan değil de Allah'tan ister. Yani kişi bir şey isteyecekse Allah'tan istemesi gerekir. Ancak bu isteğinin Allah'ın tarafından kabul edilip edilmemesi için Allah katında itibarı olduğuna inandığı birinin yardımcısı olmasını talep eder. Yani Allah'tan istiyor ve bu konuda da başkasının da ona yardım etmesini talep eder. Mesela ey Allah'ım sen bu dileğimi filanın yüzü suyu hürmetine kabul et demesi gibi. Bu da eğer bu kişi aracı edindiği, edindiğinin isteğini Allah'ın kabul etme mecburiyetinde olduğuna inanırsa müşrik olur. Yani Allah bu kişi istiyor, Allah da buna mecburdur, bunu yerine getirmek zorundadır düşüncesi olursa bu kimse ne olur? Müşrik olur. Zira bu Allah'ın dilemesinin kulun dilemesine bağlı olduğunu, bağlı olduğu kanaatine kapılmış olur ki bu da Allah'ın mutlak Rabliğine eksiklik isnat etmeye götürür. Bununla ilgili de e, tekfir e, e, İnsan suresinde, Taha suresinde ve Sebe suresinde ayetler mevcuttur. Eğer böyle bir kişinin istenilen şeyi Allah'ın kabul etme mecburiyetinde olmadığına inanırsa iki ihtimal vardır. A. Eğer kişi uzakta bulunan sağ insandan veya sağ olanlardan kendisini işitemeyecek kadar uzakta, mesela e, bir iki kabirdedir, ölülerden istemesi, onlardan duada bulunması iste, e, isteyecek olursa bunların gaybı bildiklerine inandığından dolayı şirke düşmüş olur. Yani istediği kimsenin e, mevcut olması ama uzakta olması veyahut da mevcut olmayıp kabirlerde olmuşsa bu kimselerin onu duyma ihtimali yok olduğu halde ondan istemesi, bu da kişiyi şirke düşüren fiillerdendir. Şayet ölülerin gaybı bilmediklerine inanır ve kabrin başında kendisine dua etmesini isterlerse, e, isterse işte bunun hükmü ihtilaflıdır. Şayet ölülerin gaybı bilmediklerine inanır ve kabrin başında kendisine dua etmelerini isterlerse, yani kabrin başında dua edilirse işte bunun hükmü ihtilaflıdır. Seleflere göre şirktir. Çünkü aracının yaptığı duayı Allah'ın kabul etme mecburiyetinde olup olmadığına inanmakla inanmamak arasında bir fark yoktur deyip, bazılarına göre ise büyük şirktir, bazılarına göre ise küçük şirktir demişlerdir. Diğer bazılarına göre ise kişinin ölülerden kabirleri başında kendisine dua etmesini istemesi sahabelerin yapmadığı bir iş olduğundan dolayı bunu bid'at görmüşlerdir, büyük günahlardan görmüşlerdir ve e, bunu e, bu böyle bir duanın yapılmasını meşru görmemişlerdir. Peki meşru dualar hangisidir? Kişi neyi vesile eder? Bu da Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kendi isminin zikredilmesiyle vesile edilmesini, bunun delili Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bir böyle kişi kendi e, Allahu Teala'nın isimleriyle vesile edinerek dua edebilir. İkincisi ise kendi amellerini vesile edinerek, ki bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o üç kişi ki mağarada kaldıklarında kendi dualarını vesile edinerek Allahu Teala'dan yardım istemişlerdir. Ha, bunun dışındakilerin işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine denilmesinde ise alimler ihtilaf etmişlerdir. Bazıları yapılabileceğini, bazılarında yapılmayacağını zikretmişlerdir. Yani bunun dışındaki yapılan e, işlerde ise kişinin niyetine bakılmalıdır. Eğer o kimse, biraz önce açıklamaya çalıştığımız gibi, eğer o kimse Allahu Teala'nın üzerinde bir Yani Allahu Teala bu kişi dua ettiği zaman Allahu Teala da bu duayı yapmayı, e, yapması mecburdur gibi bir düşünce içerisindeyse bu şirk olur. Yok, eğer bu düşünce içerisinde olmamışsa, eğer bu kişilerde vefat etmiş ise bu da sahabelerin yapmadığı bir iştir ki böyle bir e, işte bulunması da o kişi için bid'attır ve günahtır. Ondan dolayı da e, bu üç saydığımız iki durumun dışındaki yapılan duaların bid'at veyahut da şirk olacağını alimler bizlere bildirmiştir. E, bu